Evet. Bana döndür anca.
Ha. Yavaşlar çalışmıyor mu? Ne sümükler çalışıyor.
Evet. Başım göz altında başım kedim var.
Aman idare et, idare et. Ramazan'da da gel eve. Nilay da gelecek. Gelirsin Ramazan'ın on beşte değil mi? Bir gel. Gel de buraya, buradakilere yine bir para mara toplarsın okula gidiyorsun diye. Anladın mı? E tamam, verecek verecek. Yine harçlı mı olur? Verecek verecek.
Evet.
Bize bize kim verecek artık? Kimse de vermez ama vermiyor. Kim verecek? Bundan sonra vermeler vermeler bitti bizde. Biz aylıkçı olduk artık. Verirler mi bizde? Orhan kendi giyer. Nilay da babası giydirir. O Erim'i de babası giydirir. Haydi yallah. Bir tane de kendime pantolon istiyorum ama.
Dakika şunun tadına bir baksana.
Yok mu arkadaş, bulamadın mı? Çevre edinemedin mi?
Dakika şunun tadına bir bakar mısın? Ne? Allah kapı. Ulan çok. Dakikanın kolu gitti lan. Gerçekten de dakika.
Ferda geldi herhalde. <laughs> Ben de işte bir dedim size gideyim, geleyim dedim, Elmalı tatil diye.
Sersemledi on beş saniye yirmi sekiz saniye.
Ondan sonra dedim bir elma alayım tatil diye size gideyim dedim.
Öldü.
onda on birde.
Ters oldu. Mary, benim görevimi ben yapmak istemiyorum. Benim, benim görevimi artık.
Bir günde parka götüreyim, parkta gezdireyim tatil diye.
Yay!
Koca parka götüreyim.
Yes!
Hava güzel olduğu zaman gitsin biraz gezilsin, hoplasın, zıplasın, tatil yapsın, evde durmayacak.
Cın.
Canı aşırı biraz da götürürüm bakkala çakkala. Akşamüstü de yine çıkarırım öyle bir gezdiririm. Ne yapayım? O da hava alsın.
Yay!
Akşam gitme bir yere, gitme bir yere, gitme bir yere deyip duruyor.
Evde evde.
Erim mi?
Bay bay.
Gitme diyor, canım sıkılıyor diyor. Kendi gel diyorum, Rabia'ya gidiyoruz diyorum, gelmiyor.
Sevgili aradı, sana geleyim, sana geleyim. Ben gelecek dedim, bana gelme dedim.
Burada.
Senin gibi uslu değil ki.
He.
Senin şey gibi.
Buradan. Buradan gidelim gidin.
Ferda gibi.
Buradan gidin de dok dok pıçık diye patlayacak. Neyse ki ben buraları şey koydum.
Parası varmış, yaptırmışlar.
Bunu almak istiyorum. Şimdi şunu da kıramıyoruz mu?
Yine onun parası varmış demek ki.
Oha. Kırdım.
Ha, bedava değil.
Kıramadım. Elmayı patlatıyor bu. Elmanın içinden geç. Gibi.
Ama ödesin, öderler be, her ay kaç lira alıyor da.
Elmayı patlattı. Ama çok iyi şeyler.
on milyar maaş alıyor. Aman altı yedi milyar maaş alıyordur o.
Tatlı da gelecek şey.
Meryem yengeler öyle alıyor.
Mahmut Usta, Mahmut Usta.
Neşeler iki üç alıyor ama
Gel. Orada öldü. Evet.
şimdi zam geldi onlara da.
Daha bitmedi. Su çiçeği olacaksın dakikada hazır ol. Su çiçeğini. Ne? Su çiçeği mi? Ne su çiçeği be?
Bilmiyorum, Levent aradı. Neşe'yle konuştuk, ne yaptın ne ettin diye, bugün gidecek soru, sonuçları aldım dedi, doktora götüreceğim. Doktor yoksa ne N O'ya götüreceğim dedi. Durumları var demek ki. Vah beni vah beni, evler gitti evler gitti. Kapı yaptırdınız mı abla dedi. Biz görene gittiğim zaman Yunus da yine gelmiş. Yine ölçü almış gitmiş.
İyi.
Engin gelmiş. Biz görendeki.
Buraya da
Enişlere.
böyle bir tane bunu koyalım.
İşte öyle.
Gel şimdi. Alo.
Kimde?
Gel.
N O'ya götürürüm dedi.
Şimdi.
Ayşe'yi de götür diye N O'ya.
Ama şimdi ölecek.
Ayşe'nin artık üflemiyor püflemiyor. Herhalde biraz iyi geldi ilaçları.
Gel. Gel canımın içi.
Ana iyi. Neşe mi o yaptı?
Oh canımı değsin.
Neşe bırakıyor, silkeliyor gidiyor. Ayşe öyle silkelip gidemez.
Patlayacak bomba.
Sen bunu da unutma. Neşe sofradan kalksa da koyup gidiyordu, işine gücüne bakıyordu. Ama işte sofrada kalkıp da şey etmez.
Konami.
Hadi Ayşe sen de gel diyorduk da geliyordu peşimizden.
Mahmut.
Gel demesek o geleyim bile demiyordu.
Bu böyle yapacaktı.
Ayşe bir coştu orada. Hep sen geziyorsun, hep sen gidiyorsun onlarla, hep sen şey diyor.
Öldü. Mahmut'u
Hadi yürüyün diyordum, hep beraber gidelim diyorduk.
Mahmut'u güzel bir yere götüreceğim Mahmut'u. Şu iki can mı? Al şunu. Dur. Robot kavgası. Wii. Robot kavgasından Mustafa erim kazanmıştır. Robot tek yedi. Şimdi ben de onu vesile ben de
Bilirsin ben. Böylesi. Sana vurur. Sonuçta.
E bu beni sürekli donduruyor. Dondurun dondurun. Hadi be, zil çaldı. Önergesi bitti de Mahmut da uyanamadı. Robot kavgası Mahmut. Ne kavgası be, ben kavga falan istemiyorum.
Bir biraz bakayım mı ben?
Hı hı. Hı hı.
Bakacağım buna.
Hı hı.
Burnunu yeme be.
Evet, bir de bunu oynayacağız. Anne, telefonu versene.
Git, git bilgisayarda oyna.
Tablet.
Tablette götür. Ama bilgisayar açma kapama yerini biliyor musun? Tamam.
Biliyorum artık. Öğrendim. Abim bana öğretti.
Sıkıcıyı da kal.
Ee, sen gelsene sehpayı ben alamıyorum, korkuyorum. Şey, şey olacak diye, e, düşecek diye.
Aa.
O yüzden. Şunu çıkartayım. Çok eğlenceli bu oyun. Ay, bak internet oldu artık. Masa yok. What? What damn it? Masa yok. Adamın masa yok.
Sandalye yok. Gel bilgisayar.
Tamam, sandalye yok. Neyse. Ay bunu alayım mı?
He? Dur.
Tamam.
Sevgi yenge kim olacak?
Ne al?
Dur. Hüseyin'i bekliyor. Daha gelmedi. Yemek gelmiş.
Selamünaleyküm.
Yemek gelmiş. Şimdi o geldi.
Arkadaşlar ıı, kılıfını almaya geldim. O yüzden biraz geciktim. O yüzden.